Evet arkadaşlar, bugün konumuz robotik İngilizce. Bildiğiniz üzere piyasada bir sürü İngilizce kaynak, İngilizce öğretmeni var. Bunlardan birisi de robotik İngilizce. Robotik İngilizce, İngilizce hususunda internette ve günlük hayatımızda bulunan bütün kaynakların benim nezdimdeki ismi. Peki ben bunlara neden robotik İngilizce diyorum? Şimdi anlatayım. Robotik İngilizce, benim nezdimdeki robotik İngilizce nedir biliyor musunuz? Ezber yöntemi dolayısıyla öğrenilmiş İngilizce konuşma tarzı. Mesela bir tane alelade bir öğretmenden ders aldın veya bir kitap satın aldın veyahut da bir kursa gittin. Ondan sonra çıktın B2'sin. Oh my god man, oh that shit. Konuştuğunu zannediyorsun. Ondan sonra yurt dışına çıktın. Veyahut da yurt dışından bir arkadaşın, bir insan geldi, onunla tanıştın, onunla konuşmaya gidiyorsun. Oturdun böyle kafedesin mesela. Geldi sana dedi ki hey what's up man? Ne haber kanka dedi. Sen de dedin ki I am fine. Thank you. And you? O da dedi ki yeah man I'm fine. I couldn't be better man. Falan. Çat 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 adam saydırıyor, sen böyle I am fine. Thank you. What about you? Adam sana soruyor. What's your name? İsmin ne? Diyorsun ki my name is Ahmet. Bak. Her soruya vereceğin cevap belli. Her soruya. How are you? Fine, thanks and you. What's your name? My name is bilmem ne. How old are you? I am 27 years old. Her soruya vereceğin cevabı ezberliyorsun. Peki şunu söylemek istiyorum. Sen kafandaki düşüncelerini karşıya aktaramadıktan sonra ezbere konuştuğun bu İngilizcenin sana bir faydası var mı? Yani şöyle düşün mesela. How are you diye soruyor adam sana. What's up diyor. What's going on diyor. Anladın mı? Bir şeyler soruyor sana. How are you doing diyor. Ne haber diyor. Ulan belki kötüyüm ben. Ya benim belki moralim bozuk birader. Belki çok kötü bir şey yaşadım ve bunu anlatmak, paylaşmak istiyorum ya. Lan ben I am fine <laughs> demek zorunda değilim ya. Belki I am not fine ya. I am bad. I am crying. Ağlayacağım ya. Belki böyle demek istiyorum. Belki ben what is your name sorusuna benim adım Fercan değil de Fercan demek istiyorum. Belki yaşın kaç sorusuna ben 30 yaşındayım demek yerine sadece 30 demek istiyorum. Öyle değil mi? Adama soruyorum mesela what's your favorite color or what's your favorite movie? Favori filmin nedir? Favori rengin nedir? Hemen cevap şu.
My favorite color is
Ya güzel kardeşim. Ya sen manyak mısın ya? Türkçe düşün mesela. Ben adama soruyorum kanka senin en sevdiğin film ne? Kanka en sevdiğim film Matrix. Böyle bir şey yok abi. Ben adama sorarım. Kanka senin favori filmin ne lan? Valla kardeş Matrix'i seviyorum ben ya. Yani belki ben favori filmin ne sorusuna benim favori filmim Matrix Değil de valla ben Pulp Fiction severim. Abi bir kere izledim onu, harikaydı, muhteşemdi yani abi o sahnelerin karmaşıklığı, yani o kompleks yapı, o anlayamamazlık filmdeki, seviyorum bunu demek istiyorum belki. İşte robotik İngilizce bu arkadaşlar. Robotik İngilizce size sadece belli başlı konularda belli başlı cevaplar verebilmenize yardımcı olacaktır. How are you? I am fine. İyi de birader biz fine değiliz ki kardeşim. Fine değiliz. Cepte 5 kuruş yok. Kirasıydı, kredisiydi, faturasıydı, yemeğiydi yok kardeşim yani. Gariban adamız biz. Bırak, ben fine mine demeyeceğim kimseye ya. I am not fine. I am bad. I am freaking bad. I'm really sad and sorry. I really want to cry someday. Bu kadar. Neymiş? Efendim kelime ezberleyecekmişiz. Bak robotik İngilizce 2. Kelime ezberi. Benim öğrencilerim bu videoyu izliyordur. Bak sürekli öğrencilerimle diyalog halinde olduğumuz için bazen şöyle diyorlar. Ya öğretmenim, bildiğimi zannettiğim kelimeyi konuşmaya çalışırken kullanamıyorum. Çünkü bunun adı robotik İngilizce ve biz robot değiliz. Bizler insanız, bizler duygusal varlıklarız. Ve biz beynimizden geçen şeyi karşımızdakine aktarmak isteriz. Robotik olunca ne oluyor? Sadece öğrendiğin şeyleri bahsedebiliyorsun. Yani sadece I am fine, thank you falan onu öğrendiğin zaman sanki her önüne çıkan kişiye iyiyim sen nasılsın diye sormak zorundaymışsın gibi oluyor. Be birader hiç mi derdin yok senin be? Hiç mi derdin yok oğlum? Bankada milyar dolarların mı var senin? Manyak mısın sen ya? Kafayı mı yediniz oğlum? Hiç mi birini kaybetmedin? Hiç mi kız arkadaşından ayrılmadın, bir şey olmadı ya? Biriyle paylaşmak istemedin mi? Robotik İngilizce işlerini bırakın. Kelime ezberi. Yazıyor bana. Hocam ben tam olarak 3686 tane kelime öğrendim. Abi nasıl çalışıyorum? Bombayım yani ama konuşamıyorum. Çünkü sen o 3600 bilmem kaç tane kelimeyi öğrenmedin aslında. Sadece ezberledin. Anladın mı? Bir kelimeyi bilmek, o kelimeyi cümle içerisinde kullanabilmek ve duyduğunda anlamaktır. Öteki türlüsü sadece anlamını bilmek olur. Mesela ben sana şimdi öğreteyim. Atıyorum document, doküman demek. Kullan lan hadi cümle içerisinde. Hadi kullan. Yapamazsın kardeşim. Böyle diye bakarsın işte. Çünkü senin bu kelimeyi öğrendim diyebilmen için bu kelimeyi cümle içerisinde şak diye kullanabiliyor olman lazım. Anladın mı? Mesela can. Kullan bakalım bir cümlede. Bak yapabiliyorsun. Demek ki sen can'i öğrenmişsin. Can kolay. I can swim, I can run, you cannot see me. Bla bla bla. Bunlar kolay. Ama bu kelimeyi ben nasıl öğreneceğim? Mesela atıyorum see, görmek. Ben bunu bilmiyorum. Nasıl öğreneceksin biliyor musun? See'yi aldın ya eline, see'yi. See ne demek dedin? Görmek. Tamam. Ben hemen ne yapacağım? See ile cümleler kuracağım. Yardımcılarım var zaten. İşte do, does, did, am, is, are, was, were, be, verb, ing'ler, will, can, may, must, should, could, would.
Bunlarla see'yi kullanmaya çalışacağım hemen. Mesela ne diyeyim? Ben göreceğim diyeyim. I will see. Mesela sen göremezsin. You cannot see. Mesela belki onlar da görebilir. They may see. Şeklinde cümle içerisinde bol bol kullanacaksın. Yoksa senin bildiğin ya da bildiğini zannettiğin o 3600'lü kelimeler falan bunlar hikaye. Yalan. Öyle bir şey yok. Onu bir unut kardeşim. Ben sana söyleyeyim. Neymiş efendim? İşte robotik İngilizce falan, jet İngilizcesi, roket İngilizce, uzay mekiği falan, o ateş, hava toplar bir şeyler oluyor, havanlar patlıyor falan. 100 liraya kitap alıyorsun. İçindeki olaylara bak. Have a nice day. İyi günler. How are you? Nasılsın? Yanında anlamı yazıyor. My name is nokta nokta. Benim adım nokta nokta. İyi de ben karşımdakiyle ben konuşmak istiyorum. Ama bu kitabın sisteminde bu kitap konuşuyor karşısındakiyle. Bu kitap konuşuyor. Ben konuşmuyorum ki. Bunlar benim düşüncelerim değil ki. Bunlar kitabın düşünceleri. Ve kitapların çoğu da yanlış. İnternetten kopyala yapıştır yapıp dizine koyulup böyle basılıp 100 liraya 200 liraya satılan kitaplar. Yapmayın kardeşim, akıllı olun. Akıllı olun. Dil kursuna gidiyorsunuz. Oğlum dil kursuna gittiğinde bir bak. Bir içeri bir gir.
Git bir bak, git bir bak.
Anladın mı? İçeri girdiğinde de ki benim öğretmenim kim? Şimdi biz Türk halkı olarak estetiği, makyajı çok severiz. Anladın mı? Bir bakıyorsun böyle dil kursunu dışarıdan. Hii, ananı. Oo, bu ne lan? Oğlum şato gibi şato. Saray gibi. Hemen gidiyorsun. Öğretmenim A dil kursu mu daha iyi, B dil kursu mu daha iyi? Kardeşim ben nereden bileyim? Dil kursu mu sana dili öğretecek? Sana dili öğretecek olan şey öğretmen. Belki en iyi öğretmen o en kötü, en makyajsız, en eski binada. Belki en iyi öğretmen şatodaki binada. Belki orta seviye öğretmenlerle çalışıyor bu iyi kalitedeki kurslar. Nereden bileceksin? Kursa gittiğinde soracaksın. Birader benim öğretmenim kim? Kim? Getirin onu buraya. Bir tanışmak istiyorum, bir göreyim ya. Öğretmenimi bir göreyim. O masada oturan dekolteli kız sana öğretmiyor İngilizceyi kanka. Baştan söyleyeyim. Hani gidiyorsun böyle şato gibi saray gibi girdin kursa. Öyle dekolteli gacıları görüyorsun, seninle konuşuyorlar. Ay 5 kurs atayım mı sana diyorlar ya. Onlar sana İngilizce öğretmiyor kardeşim. Aha benim gibi böyle kel sakallı adamlar geliyor. Bizle bir tanış. Birader sen birader deme de öğretmenim tahsiliniz nedir? Hani bugüne kadar neler yaptınız, nasıl bir sisteminiz var, bana gerçekten öğretebilir misiniz? Benim isteğim şu şekilde, neler yapabiliriz, bana ne konularda yardımcı olacaksınız? Bir sor. Gidiyor dil kursuna, böyle ağzının salyaları akıyor. Çok güzel bir binaya girdi ya şato gibi. İçeride gacıları görüyor dekolteli, böyle dibi düşüyor. Hemen take my money. Al. Kartı veriyor.
Hadi. Sonra İngilizce ne oldu? How are you? Fine, thanks. And you? Nice to meet you. And see you, goodbye. Al sana İngilizce. That shit. Böyle bir saçmalık mı var ya? Nice to meet you. Belki ben karşımdakiyle tanıştığıma memnun olmadım birader. Belki çok gıcık kaptım. Şöyle düşün mesela. Eşinle dışarıdasın, tamam mı? Yürüyorsun böyle. Eşinin eski bir arkadaşı geliyor. Yabancı lavuk böyle kaslı maslı dalyan gibi herif, yakışıklı. Aa diyor, canım nasılsın falan. Darling marling sarılıyorlar marılıyorlar.
Ya aşağı bak ya.
Sen de kuruluyorsun herife, anladın mı? Diyorsun birader yani it is not nice to meet you. Şimdi bu adama ben nice to meet you mu diyeceğim yani? Benim yanımda böyle harakiri yapmış hatuna. Anladın mı? Ben nice to meet you demek zorunda değilim ki. Bana bunu niye ezberletiyorsunuz? Ya bırak bana bir şunun bir özünü öğret, özünü. Bırak ben kafamdan kurayım bu cümleleri. Nice to meet you. Ne demek? Tanıştığıma memnun oldum demek. Nice to meet you, seninle tanışmak iyi demektir. Hemen çevirin. Seninle tanıştığıma memnun oldum. Tanıştığıma memnun oldum demek I am pleased to meet you demektir. Nice to meet you, seninle tanışmak iyi. Belki ben kötü diyeceğim. He birader, alo, it was a very bad thing to meet you yani. Seninle tanışmak hiç iyi olmadı ha. Belki atar yapacağım adama ben. Anladın mı? Neymiş? Goodbye, bye bye, see you. Allah'ım. Klişe, klişe. Klişenin içinde boğuluyoruz. Boğdular bizi böyle böyle boğdular böyle klişenin içinde. Goodbye. Öğretmen sınıfa girer. Good morning. Good morning teacher. How are you? Fine, thanks, and you? Sit down. Aç kitabın 50. sayfasını okuyun. Öğretmen de orada telefondan borsa oynar. Bu bir milli eğitim gerçeğidir. Bu bir milli eğitim gerçeğidir. Aç 50'yi okuyun bakayım, hepsini çevirin. Öğretmenin elinde telefon. İddia oynuyor, iddia oynuyor. Borsa oynuyor öğretmen, borsa. Borsa. Şikayet ediyoruz, hiçbir şey olmuyor adama. Anlamadık. Anlamadık yani. O yüzden aklınızı başınıza devşirin. Robotik İngilizce öğreten kurumlardan, kurslardan, öğretmenlerden, şahıs ve kişilerden, kitaplardan uzak durun kardeşim. Bizler robot değiliz. Biz duygusal insanlarız. Anladın mı? Belki ben nice to meet you demeyeceğim. Belki ben goodbye demeyeceğim. Goodbye ne lan? Goodbye ne? 5 yaşında çocuk muyum ben? 30 yaşında adamız, goodbye bye bye diyeceğiz birbirimize. Lan bir catch you later de, ne bileyim bye Felicia de. Biliyor musunuz bunları? Bye Felicia falan yok. Neymiş? Goodbye teacher. Good evening. Good morning. Bak. Good morning. Hatta good morning. Good morning. Oğlum good morning diye bir şey kalmadı artık. Kalmadı. Elizabeth'in aşçısı kullanıyor artık good morning'i bir tek. Elizabeth'i görüyor böyle 150 yaşında kadın. Good morning diyor.
Çünkü o kadın ondan anlıyor. Ama seni artık 2020. Arkadaşını gördün yolda sabahın altısında. Hey man, morning, good mood yok artık. Morning, morning, sabah. Sadece sabah diyorlar. İyi günler, iyi sabahlar, günaydın anlamında. Bu kadar. Anlatabildim mi arkadaşlar derdim. Umarım anlamışsınızdır. Bugünlük fırça seansı sona ersin. Yeter. Çünkü daha fazla sinirleniyorum ve daha fazla sinirlenirsem bu milyon dolarlık kameraya kafa atabilirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.